Aslı buralarda bir kağıt olacaktı, gördün mü?
Ay çok komik bir kadınsın sen. Hadi canım sonra ben seni ararım tamam mı? Hadi canım hadi. <laughs> Bay bay. Hadi canım.
Aslıcığım buralarda bir kağıt olacaktı, gördün mü?
Kağıt mı?
Evet, üzerinde telefon numarası yazan bir kağıt.
Ha, beyaz bir kağıt, dikdörtgen böyle.
Evet.
Üstünde de telefon numarası vardı değil mi?
Evet.
Hayır canım görmedim.
Aslı sen insanı çıldırtırsın yani.
He, canım illa bir telefon numarası istiyorsan ben sana söyleyeyim. Mesela Vildan'ın numarası sıfır iki yüz on iki.
Aslı! Hayatım ben ne yapayım el alemin telefon numarasını? Bana o kağıtta yazılı telefon numarası lazım.
İlla o kağıttaki numara yani öyle mi?
Evet.
Ekrem doğruyu söyle yoksa beni aldatıyor musun sen? Ha? Gül gibi karını aldatıyor musun, doğruyu söyle. Niye o numarayı istiyorsun? Kimin o numara? Doğru söyle bana.
Aslı ne alakası var, saçmalama Allah aşkına. Erol Kaptan'ın numarası var o kağıtta.
Ne? İnanamıyorum sana. Gül gibi karını sen Erol Kaptan'la mı aldatıyorsun? Erol mu? Aa, neyse ben bunu birazcık düşüneyim de ne tepki vereceğime daha sonra karar veririm.
Aslıcığım saçmalamayı keser misin lütfen? Erol Kaptan bizim malları Tayvan'dan getiren geminin kaptanı.
Ha, e boşuna dememişler canım. Denizcilerin her limanda bir sevgilisi olurmuş. Bu limanda da sana takmış işte.
Aslıcığım saçmalamayı kes de şu kağıdı bulmama yardım et lütfen. Geminin seyir durumunu öğrenmem lazım. Çünkü bu gemi yarın İstanbul limanına girmezse Tefecioğulları varımızı yoğumuzu alır elimizden.
Tamam hayatım sinirlenme. Bunda sinirlenecek ne var yani? Varımız... Ne? Varımız yoğumuz derken benim sana verdiğim mücevherleri de kastediyorsun öyle değil mi?
Hatta daha da fazlası, ne varsa alırlar elimizden.
Ay ay Ekrem'cim nerede o beyaz kağıt? Nereye kakarak gibi durmasana orada. Ara nereye gitti o kağıt Allah'ım. Allah'ım. Ah, buldum. Ekrem. Ekrem buldum işte burada. İşte burada. Al canım al.
Ver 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 ver.
Demin can sıkıntısından uçak yapıp uçutturmuştum da bak.
Ha.
Ha, işte Erol Kaptan numarası bak.
Tamam.
Ara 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 ara.
Tamam tamam arıyorum dur.
Ha.
Alo. Ha, alo Erol Kaptan. Ee, ben Ekrem. Ekrem Aykan.
Merhabalar Ekrem Bey, iyi günler. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim Erol Kaptan. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Ee, bakın ben geminin seyir durumunu öğrenmek için sizi rahatsız ettim. Dinliyorum.
Dinliyoruz.
Süveyş kanalını geçtiniz, geçin.
Geçin.
Akdeniz'e girmek üzeresiniz. Tamam. Yarın İstanbul'da olursunuz değil mi?
Oluruz Ekrem Bey, merak etmeyin. Raporlara baktım, hava iyi olacak. Tam yol geliyoruz.
Harika harika, size iyi seyirler. Aman kaptan, vaktinde İstanbul'da olmanız bizim için çok önemli.
Hayatım söylesene karımın mücevherleri kurtulması sana bağlı. Karın, karısıyım ben onun, onun benim mücevherlerimin kurtulması size bağlı Erol Kaptan.
Tamam.
Lütfen çabuk gelin basın gaza. Ha?
Aslıcığım tamam. Tamam hadi iyi yolculuklar. Harika. Hava çok güzelmiş, yarın tam vaktinde orada oluruz dedi.
Harika geliyorlar yani. Kurtuluyor mücevherlerim değil mi? Ekrem kurtuluyor. <laughs>
Canım, canım benim. O geminin yarın gelmesi Ekrem için ne kadar da önemli. Hmm, demek ki hava çok güzelmiş. <laughs> Meteorolojiyle ilgili uzun zamandır bir sihir yapmamıştım. Heyecanlandım şimdi.
Uzun zamandır meteorolojiyle ilgili seyir yapmamıştım.
Efendim?
Efendim? Ay ay ay.
Aslı'nın devreler karıştı yine. <laughs> Dur bakalım Akdeniz üzerinde nasıl bir fırtına yaratabilirim? Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız kötü olsun. <laughs> Hem kötüyüm hem komiyim ya. <laughs>
Evet. Evet evet ben Erol Kaptan'la akşamüstü konuştum. Evet, Süveyş kanalını geçip Akdeniz'e girmişler. Yarın İstanbul'da olacaklar.
Ay Ekrem'cim öyle Süveyş kanalıyla Kızıldeniz'de falan uğraşacaklarına direkt Ümit Burnu'ndan dolanıp Cebeli Faruk Boğazı'ndan geçiverselerdi daha çabuk gelmezler miydi?
Bir dakika. Hayatım bir kere o boğazın ismi Cebeli Faruk değil, Cebeli Tarık.
Aşk olsun Ekrem'cim. Ha Faruk ha Tarık ne fark eder yani, ikisi de Cebeliymiş işte. Ay Cebeli ne demekse.
Ayrıca Süveyş kanalı gemiler Ümit Burnu'ndan dolaşmak zorunda kalmasın diye yapıldı.
Ya.
Ha- hayır, sana söylemedim Selim. Şimdi dinle. Bütün organizasyonu çok iyi yapmanız lazım. Müşterilerle tek tek konuşun. Hepsi paralarını hazırlasınlar. Yarın malı indirir indirmez paraları bankaya yatırsınlar ki ben de Tefecioğulları'nın çekini ödeyebileyim.
Ekrem.
Ta bir dakika efendim.
Ay Ekrem'cim e, söyle de bizim mücevherlerin parasını ayırsınlar. Yanlışlıkla tefecilere falan vermesinler. Ayırsınlar koysunlar bir köşeye, tamam mı?
Tamam tamam hadi. İyi akşamlar, teşekkür ederim. Oh. Ay hayatımda böyle stresli bir gün geçirmedim. Yarın şu gemi bir gelse rahatlayacağım.
Ay ben de.
Ya amcacığım bu kadar da sıkıntı yapmasanız kendinize, mutlaka gelir yarın.
Ay sıkıntı yapmayın kendinizeymiş. E tabi mücevherleri tehlikede olan küçük hanım değil ki benim.
Bırak Aslı. Çocuklar kendi derdimizden sormayı akıl edemedik bir türlü. Öğretmeninizin durumu nasıl?
Ya aslında ameliyat iyi geçti ama kanama tekrar başlayınca kan bulmaya çalıştılar.
Selena da aramadı bize. Ne yaptılar acaba?
Kan grubu ne öğretmeninizin?
Sıfır R H negatif.
Aa sıfır R H negatif. Senin kan grubun Aslı.
Ne? Ne benim grup? Yok canım, benim kan, kanım o gruptan değil ki hayatım.
Senin kan grubun sıfır R H negatif, ben bilmez miyim canım?
Ay yok diyorum hayatım, değil ya. Çok feci halde grip olmuşum hayatım ben. Zatürreye çevirebilir her an. Yani kan veremem. Yani koşa koşa seve seve verirdim ama veremem ki.
Aman Aslı boş ver, zaten böyle daha iyi. Hem derslerimiz de boş geçiyor.
Ay çok kötüsün Kıvılcım.
Çok ayıp, ağzından bir daha böyle bir söz duymayayım.
Ay, canımın içi. Çocuk onlar, sen onları boş ver. Sen onları boş ver de bizim şu gemiye korsanlar falan saldırmaz değil mi Ekremciğim?
Korsanlar mı? Ne korsanı?
Hani Akdeniz'den geçen gemilere Cenevizli korsanlar saldırıyorlarmış ya. Geçen gün Kıvılcım tarih çalışıyordu da e, o çalışırken duydum, aklımda kalmış.
Ay Allah iyiliğini versin Aslı. Bu durumda bile güldürdün beni. Demek Cenevizli korsanlar öyle mi?
Ha, evet, ne oldu?
Hayatım, Cenevizli korsanlar dört yüz yıl önceydi. Onun için o dersin adı tarih dersi.
Ha, çok eskidendi yani.
Ya merak etmeyin yengecim. E, Cenevizli korsanlar saldırırsa Barbaros Hayrettin Paşa kurtarır.
Aha, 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 çok komik, gülün çok komik. Hayret bir şey. Barbaros Hayrettin kim Ekrem'cim? Sahil güvenlikten filan mı? <laughs> Gülmeyin be!
Durumu nasıl hanım ağam?
Aa, sayende iyi sanayi. Kan verdiğin için çok sağ ol. Burak hayatını sana borçlu.
Ne olacak canım? Şuncacık bir iğne.
Şuncacık bir iğneydi. Ha, kan verirken şuncacık bir iğne değildi galiba.
Onu kimseye söylemezsiniz değil mi hanım ağam?
Söylemem söylemem. De sen neden buradasın?
Neredeyim?
Niye dükkanda değilsin?
Ben kan...
Aa, hayır, hemen işinin başına.
Olur. Siz nasıl emredersiniz hanım ağam?
<laughs> Şaka şaka gel buraya. Kan verdin sen, çok yorulmuşsundur. Hemen bir şeyler ye olur mu? Bugün izinlisin zaten.
Olur, of. Sağ olun hanım ağam.
Sen sağ ol sanayi.
Of.
Hadi o zaman görüşürüz. Ben de gidip kızlara haber vereyim durumu.
Olur olur. Güle güle. Of.
Gıcık ya. Burak Hoca orada canıyla uğraşıyor. Kıvılcım Hanım da dersler boş geçecek diye seviniyor.
Evet ya, Ozan Bey de hala onu iyi insan oldu sanıyor.
Ay, boş ver. Zaten yakında foyasını ortaya çıkartırız.
Evet, hem de öyle bir çıkartacağız ki iyi kız oldum ayaklarıyla sevgilimi elimden almaya çalışmak ne demekmiş göstereceğiz ona.
Selena da haber vermedi ya. Yoksa Burak öğretmenim bir şey mi oldu?
Ay Nazlıcığım öyle şeyler düşünme.
Evet Nazlıcığım, pozitif düşünmek zorundayız.
Ya aslında ben de endişelenmeye başladım. Acaba Selena'yı çağırsak mı?
İyi olur böyle meraktan çatlamaktansa.
Selam kızlar.
Selena, biz de tam seni çağıracaktık.
Burak Hoca nasıl?
Ben de size onun durumunu söylemek için geldim. Durumu iyiye gidiyor. Doktoruyla konuştum. Kanaması durmuş.
Oley! Kan bulunmuş mu yani?
Evet. Kızlar, hem de tahmin edin kanı kim verdi?
Kim?
Şöyle söyleyeyim, tıp tarihinde ilk defa biri türkü söyleyerek kan vermiştir.
Sanayi.
Sanayi.
Evet.
Peki e, sanayi Burak öğretmene kanına verdiğinde Burak öğretmen derslerde türkü söylerse... Ay bunu düşünmek bile istemiyorum.
Selena iyi olduğuna çok sevindik. Vurulduğunu öğrenince çok korktuk.
Ya ben? Ya kızlar, her şey o kadar ani oldu ki ben o kurşuna hiçbir şey yapamadım.
E neyse ki ikinci kurşuna engel olmuşsun.
Evet, eğer ikinci kurşunda yeseydi kurtulması çok zor olurdu.
Galiba öyle. Gerçi bu kurşun yüzünden benim Ütopya'da başım biraz ağrıyacak ama olsun. Burak'ın hayatı için her şey değer.
Ne oldu ki?
Yüce Onos bir şekilde kurşunu durdurup insan hayatına müdahale ettiğimi öğrendi. Ya neyse bunları daha sonra konuşuruz. Ben size Burak'ın durumunu haber vermeye geldim merak etmeyin diye. Şimdi yanına döneyim. Görüşürüz kızlar.
Görüşürüz.
Selin, acaba bir gün biri bana kurşun sıksa Erdem de önüne atlar mıydı?
Ay saçmalama Leyla, saçma sapan sorular soruyorsun.
Ya niye?
Ya o değil de acaba Ozan benim önüme atlar mıydı? Aman neyse atlamasın, zaten istemiyorum. O gitsin iyi kalpli süper arkadaş Kıvılcım'ı kurtarsın.
Acaba bir gün benim önüme atlayacak birisi olacak mı?
Aslı. Aslı telefon geldi mi bana? Bürodan arayacaklardı.
Ay yok canım, kimse aramadı. Bürodan mı? Bürodan telefon mu edeceklerdi? Ne oldu Ekrem, ne oldu? Doğruyu söyle bana. Gemi mi batmış yoksa? Korsanlar falan mı kaçırmış? Ne olmuş? Ne olursun doğruyu söyle bana.
Yok şekerim, sakin ol, panik yok, otur.
Ha? Ne olmuş? Ha?
Ne gemisi ne batması. Daha dün senin yanında konuştum telefonda, sen de duydun. Şimdi herhalde Çanakkale'ye falan varmışlardır. Ben arayayım mı tekrar?
Aa, ara ara sor bakalım neredelermiş, ne yapıyorlarmış? Allah'ım Allah'ım, korsanlara kaçıp tutturma gemiyi Allah'ım.
As
Allah'ım mücevherlerimi geri döndür Allah'ım.
Aslı bir susarsan numarayı hatırlayıp arayacağım.
Tamam canım, tamam.
<laughs> Bakalım Ekrem başına gelenleri öğrendiğinde neler yapacak? <laughs>
A Alo. A Erol Kaptan. Ben Ekrem Aykar. Nasılsınız? Hayırlı yolculuklar. Geçtiniz mi Çanakkale'yi?
Ekrem Bey sormayın başımıza gelir.
Ne, ne, ne oldu?
Ne olmuş?
Fırtına Ekrem Bey. Dün akşamüstü aniden inanılmaz bir fırtına bastırdı. Hala dinmedi.
Peki şimdi neredesiniz?
Şu an Akdeniz açıklarındayız Ekrem Bey. Fırtına dinerse yarın sabah İstanbul'da oluruz. Ama hiç de fırtına dinecek gibi durmuyor.
Allah'ım. Bittim ben, mahvoldum.
Ne, ne oldu Ekrem'ciğim? Korsanlar mı kaçırmış? Doğruyu söylesene bana, ne olmuş? Ekrem ver şu telefonu. Alo. Alo. Bana bak kardeşim, korsan mısın nesin? Çabuk o gemiyi derhal İstanbul'a getir bakayım. Bak ağzına bir ver şunu. O tek gözünü var ya senin çay kaşığını çıkartırım valla. Çabuk getir dedim sana. Ne? Alo. Alo. Ay kapatmış bu Ekrem.
Bittim, bittim.
İşte hayatı kaymış bir insanoğlu da. Böyle anlarda işimden korkunç bir zevk alıyorum ya. Ay.
Ay, mücevherlerim, mücevherlerim.
Na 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 Selena, Selena. Na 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 Selena, na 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 Selena, Selena.